Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir K S videosunda J T G versus Z G miydi? Neydi, öyle bir şeydi.
Z G abi.
Daha fazla like ve yorum atmayı unutmayın gençler. Karşı tarafta da eski J T G üyeleri varmış. Tamam, problem yok dedik. Hemen şey yaparız. Ben zaten öleceğim şimdi. Hatta öleyim ben. Hatta bir hareket yapıp öleceğim, bekleyin.
Ama botlar hemen ölüyor ona göre.
Uh.
Abi bir şey diyeceğim.
Ölmedim lan.
O dört galiba.
Ölmedi. <laughs>
Evet gençler, geldik altı ve altının ilk şeyinde alttan üstten map'i geldi. Bakalım alabilecek miyiz? Bence bunu Mefe alır ve bir sıfır yapar. O yüzden Mefe'yi izliyorum. Mefe sendeyim. Brawl Stars robotu. Hadi bakalım. Mefe şu an birinci gidiyor. Güzel. Kurt da hemen yanında. Çok iyi. Mefe yanında Nek var. Hemen hızlı gitmen lazım. Hemen yanında. <clears throat> Güzel. Hop, tamam, Nek hata yaptı ve Mefe bir sıfırı alıyor.
Mefe arkanda Arda var. Onun arkasında adam var. Yani ona göre hemen yap.
Oo, dur, yaptı. Yaptı. Güzel.
Ha helal.
Mefe dediğim gibi bir sıfır aldı. Helal olsun Mefe'ye. Mefe yıllar eskitemedi. Helal olsun. O zaman biz diğer tura geçiyoruz. Evet gençler, geldik.
Abi sen Ovo ne diye söylediğinde
bir sıfır. bir sıfır yeniyoruz ha.
<laughs>
şey bir baktım V K yazdığında yüz
Oo.
Oh yeah.
bin Ovo.
Bu arada taunt haberiniz olsun, taunt var.
Ee, şey.
Emote yok tabii zaten.
Evet, emot yok. Şehirde bombalar map'i geldi. Bu sefer pijamalı Torres izliyoruz. Pijamalı Torres sendeyiz kardeşim. Bu arada karşıda da
Abi şehirde bomba var ne?
şehirde bombalar. Bomba bomba yemiyorum oğlum.
Burası şehir mi okuyorsun sen bırak.
Kardeşim ben şehir diyorum lan, var mı? Ha? Bakalım bizimkiler alır ya. Ben güveniyorum bizimkilere. Aha. Biri gidiyordu oradan. Son anda gitmedi. Ama bakalım. Alırlar, ben güveniyorum takımıma. Alamazlarsa dediğim gibi canı sağ olsun. K S videolarını çok özlemişsiniz. Sizin için şey çekiyorum. Artık K S videoları da olacak. Y T G'nin K S videoları olacak. Ben yetiştiğimi çekeceğim. Size öyle söyleyeyim size. Yani bazen çünkü yayın da yapacağım hani. Çünkü bizim gençler sekiz buçuk dokuz gibi yapıyorlar şeyi. Benim de zaten yayın saatim o denk geliyor. Ondan mütevellit yetişemeyebilirim. Yetiştim.
Hafta sonu olursa sabah da yaparız da abi.
Ha yani.
Yani bugün öylesine öyle denk geldi. Turnuvalar olduğu için biz bunu normalde ayarladık.
Hı? Ha. Pazar günleri sabah olabilir. Ama bakarım, ben size söylerim.
Hı hı. Turnuvalar olmazsa yaparız abi sabah.
Aynen, tamam. O hala bir kişi gitti. Ve biri daha gitti karşı taraftan. Bakalım. O Torres güzel yere uçtu ama Torres gidecek gibi mi? Güvenemedi. İyi ki de geçmiş karşıya Torres. Torres do-, blokla kardeşim, önde dur. Hala size aldık. Torres git yumrukla lan Arda'yı. Arda yumrukla, git git. Git yumrukla Arda'yı.
Yok.
O. <laughs> Helal olsun.
Abi sen kimi yumrukluyorsun?
<clears throat> Bizimkiler aldı, yine iki sıfır oldu. O zaman biz diğer turda görüşelim. Evet gençler, geldik. Bu şimdi Arda'dan ben güzel bir bilgi aldım. Bu iki yüzüncü klan savaşımızmış. Bunu kutlamamız gerek. Evet, yine alttan üstten geldi.
<laughs>
Yine Mefe'yi izliyorum. Mefe alıyorsun kardeşim bunu. Aa, bloklandı.
Stam alacak gibi ama bakalım hiç belli olmaz. Belki bir blok yer gider. Büyük ihtimalle blok yiyecek gibi çünkü arkasında Monster var. Mefe gitti. Arda mı Monster mı? Bakalım kim geçecek onları. <clears throat> Güveniyorum gençler size.
Abi hep helal.
Aha! Monster önüne kır. Helal Arda. Ah!
Oğlum Arda ah.
Ah be Arda. Aldılar. Hele olsun, alsınlar. Alsınlar kardeşler. Onlar yabancı değil. Onlar da alsınlar. Helal olsun, Stam aldı kardeşim. Yine bir herhalde ulti açtı. O zaman biz ay diğer tura geçelim. Evet gençler geldik. iki bir durum gençler. Oy güzel map geldi.
Abo.
Çok güzel map geldi.
Üf.
Ben niye sattım ya?
Bakalım alabilecek miyiz?
Aga bir, iki, üç, dört, beş.
A beş ve üç. Ve hadi bakalım beş ve üç.
Ha beş ve üç.
Biz beş kişi, onlar üç kişi geçebilmiş. Bakalım şu an kurt izliyorum.
Aga ben bunu da alayım mı?
Bence bunu kurt alacak. Hadi bakalım. İzliyoruz gençler.
Bence de öyle bir şey bende de.
Şu an nefesler tutuldu bakalım. Bekliyoruz kim elenecek. Aman diyeyim gençler. Sezgin gidiyor gibiydi, gitmedi. Güzel. Şu an bizim takım dördü de canavar gibi gidiyor ha. Dedim ve bir pijamalı gitti. Pijamalı gitti bakalım.
Yapacağım abi.
Bakalım kim alacak? Baboş hala dayanıyor. Hala dayanıyor. Şu an pingim benim binlerde gençler. Kusura bakmayın ama şu an izleyebiliyorsunuz videoyu. <laughs> Obo içinden geçiyorlar lazerlerin. Abo sesim geliyor mu gençler? Ha tamam.
Geliyor geliyor abi.
<laughs> Şu an ping fena. Oboş için Sezgin. Oo. <laughs> Oyuna bak. Ay, pingim şu an binlerde geziyor. Oo Sezgin aşağı düştü, yukarı çıktı. <laughs>
Abi sesim bayağı iyi geliyor ama yani. Oyunda bir sıkıntı var.
Oyunda ha tamam altmış elli elli pinge düştü gençler. Hala sizdeyim şu an. Oboş hala dayan dayanıyor kardeşim. Helal olsun. Oboş da güzel oynuyormuş. Ve biri daha gitti bizden ve o dışarı uçtu.
Hmm. Tamam gitti gitti abi adam.
Sezgin vur vur. Arda'ya uçan tekme at Sezgin.
Vuran vurana kim vurursa.
Vur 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 vur. İzin veriyorum lan, vur vur. Lan şşt. Gidin vurun lan birbirinize, bak atarım ha sizi. Vur lan git. Git vur lan.
<laughs> Abi şu an nasıl vuracaklar?
Niye?
Yani bayağı lazer geliyor. Vursa, vururlarsa kendi o vururken de ölebilir.
Eee oğlum J T G'de olmak ayrımcılıktır. Ayrıcalıktır.
Vurun. <laughs>
Herhalde yok la emojileri. Emotları kaldırmışlar herhalde orada.
Belki evet kaldı.
Emotları büyük ihtimalle kaldırırlar yoksa beni dinler gençler. Aa bak gülücük emojisi attı.
Evet, şu an Arda zaten Arda'nın emot atmasından belli abi.
Oo. Gülücük emojisi atmış. Helal olsun. Sezgin dayağı yedi. Haydi bakalım kim alacak? Bekliyoruz gençler. Şu an iki saat sonra gençler geldik. Oha.
Oo.
Oo.
Of Arda mükemmel taktik diyeceğim de.
Atağa bak. Beklenmedik bir şey. Sezgin lazere uçtu ve Arda aldı.
Arda.
üç bir yaptık durumu. Helal olsun size gençler. Arda gitar çalışıyla biz diğer tura geçelim.
Kim aldı abi? Arda değil mi?
Evet gençler geldik. üç bir yeniyoruz şu an gençlere. Böyle blok dash değil. Uncharted map'i geldi. Uncharted map'inde bakalım alabilecek miyiz? Burada Torres iyi oynuyor diye hatırlıyorum. O yüzden Torres izleyeceğim. Torres yok mu lan?
Abi herkes çok iyi oynuyor. Spam kimdeyse.
Vallahi şu an Dodomi gidiyor gibi. Ama bizimkiler bir ata var.
Hata yapar abi.
Kurttayız. Aha yaptı.
Heh yaptı.
Haydi kurt. Hadi aslanım sendeyiz. Ta bir hatasına kurt gider ama. Ta kurtun bir hatasına gider. Şu an kurt efsane gidiyor. Oley. Güzel. Kurt arkanda bir adam hata yaptı ama hala dibindeler kardeşim. Kurt güzel geçti ve soldan da güzel bir atak yapacak. Ve kurt aldı.
Yapma. Helal.
Kurt aldı. dört bir yaptık skoru. Helal olsun kurta, buradan da güzel oynadı. O zaman biz haydi diğer tura geçiyoruz. Gençler geldik. dört bir durum. Bizden çok az kişi geçmiş. Blok dash geldi. Yine de iyi geldi bakalım. <laughs> Ben bizimkilere güveniyorum. Kim var? Kurt var.
Taunt var bu arada.
Monster var. Arda var.
dört ve A beş yüz beş üç.
beş ve üç atıyoruz şu an. Bakalım. Karşı taraf bayağı geçti. Bakalım bizim şu an şu andaki gençler güzel oynuyor. Mesela Arda on iki elli dört yayınlarda hep birinciliği alıyordu. Bakalım şimdi alacak birinciliği. Bakalım. Bir de gülüyor bak, bir de gülüyor. Hadi bakalım. Bayağı bir uzun olacak bu el. Bakalım. Ulan cillop gibi map'i kaçırdınız ha. Bakalım.
Abi mod çıkmasa sürmeyecek.
Heh.
Oğlum kafana çıkmasa ne?
E oğlum ne yapalım hani. Oğlum orası kalabalık. Kim ne yaptığını bilmiyor orada.
Orada zaten orada kim kimi dumduma zaten. Orada senin kafan çıkıyorsan değil mi?
Aa bak kim kime dumduma dedi. Birileri özlüyor mu kim kime dumdumayı? Neyse. Devam edelim.
Anlamadım.
<laughs> Benim de aklıma gelmedi.
Aklıma gelmedi şey.
Sus, oradan bir yerden attım kafadan. Bakalım kim alacak? Şu üçlü blokta, üçlü blokta şey alacak.
Taunt var bu arada ona göre. Oğlum inşallah taunt takmışsınızdır. Taunt da şey önemli.
Üçlü blokta büyük ihtimalle birileri embesil olacak. O katmanları çıkarken.
Bu bayağı uzun sürecek gibi ya.
Hop. Allah'tan şey yok yani, vurmalı kırmalı olsa sıkıntılı olurdu.
Zaten gitmiştik büyük ihtimalle de. Ya da gitmemiştik.
Yok bizim avansımız, avantajımıza bu. Az kişiyiz. Ha bak burada mesela. Ah Arda bloklandı.
Aa Arda gitti. Ben Ar- Arda seni korumaya çalışacağım ben kanka.
Hop. Oley Arda yaptı yaptı. Yapamadı.
An
Arda elendi. Kim var?
Adam aradan çıktı.
Kurt var. Kurta, kurttayız şu an. Bakalım kurt alır gibime geliyor. <laughs> Hadi bakalım. Kim var bir de? J T G Monster Among Man var.
Aga Air'e kalmamaya çalışalım. Kurt kalırsak zaten gidiyoruz büyük ihtimalle.
Bunlar birbirini bloklayacaklar. Haberiniz olsun. Siz en önde gitmeye çalışın. Bunlar birbirini bloklayacaklar. Bakalım. O ben size söyleyeceğim kaç kaldığını. Şu an hala beş ve ikisiniz.
Aa blokladım abi birisini.
Ve biri S S M. O iki K bayağı kişi gitti.
Lan!
Bir dakika.
Aa! Lan ben ne yaptım?
Tamam problem değil tamam. Aa, Kurt dört v birsin. İki kişi götürdü. Yok lan bir kişi mi götürdü? Evet bir kişi götürdü. Tamam problem değil. Kurt alır. Ben kurta güveniyorum. Alamazsa canı sağ olsun. dört iki olur. Hiç problem değil. <clears throat> Bakalım. Hop. Kurt güzelce geçiyor.
Valla bu bitmez böyle. Bu başka map'e atıyor mu? <clears throat>
Ee, şey kalırsa atı kalırsa atmıyorlar. Atıyordu galiba ya.
Hmm. Ne bileyim, önceden atıyordu da direkt spin round atıyordu önceden. Aa, biri daha gitti.
Aynen Spin Around.
üç v birsin kurt.
Büyük ihtimalle atmıyor abi.
<clears throat>
Biz kendimiz kuruyoruz.
Ha, üç v birsin kurt. Ona göre. Hadi bakalım. Sakin oyna.
Aa, biri blok yedi, biri blok yedi. O, o da
Tamam güzel. Kurt güzel geçti oradan. <clears throat> üç v birsin hala. Sen bakma kaç kişi olduğuna, ben sana söyleyeceğim. Hala üç v bir ama kurt güzel dayanıyor, helal olsun. Ama bizden bir iki kişi alsaydı tatlı olurdu. Çok tatlı olurdu. Hop attı kendini kurt yukarıya. Bam deşini de attı oraya. Hop güzel, kurt geçiyor. Hala üç v bir. Bence bu gençler birbirini bloklarlar, ben güveniyorum. Helal. Biri gitti.
Abi yedi biri blok yedi biri.
Evet kurt. Hadi iki v bir olacak kurt.
Yapamaz.
Hadi yaptı üç v bir.
Yok. Yok abi, bunların çoğu yapar da. Bloklamaz. Kurdun hiç bloklamaya çalışmıyorsun.
Yok yok kurt normal oyna. Normal oyna. Salla ya, normal oyna. Oo, bende benim pingler yine havalarda. <laughs> sekiz yüz iki ping. Abo. Mesela kurt şu an dikenlere çarpıyor. <laughs> Hah geldim kurt, sendeyim. Evet bir v bir kalmış Nek'le beraber.
Neki alırsın.
Bakalım. Kurt alır, ben kurta güveniyorum. Şu an elli ping var. Şu an demin kurt komandoydu. Yerde sürünüyordu. Şu an iyi. <laughs> Şu an iyiyiz gençler. Evet bakalım. Aa, embesil oldu kurt. İyi bari, önceden embesil olmadı karakteri. Bu bayağı uzadı. Bayağı uzadı.
Olacak.
Ama helal olsun, kurt bayağı dayandı. Hani kurtun, kurtun hakkı artık bu yani. Artık anlası hakkı oldu.
Bence de alır.
Hop güzelce bastı kafasına.
Bera, e, out kalırsa abi spin açacağız.
Tamam. Şey Nek nasıl oynuyor peki?
Galiba.
Nek kardeşimiz nasıl oynuyor?
Ne hiç bilmiyorum ki abi. Ne Reis oyuncusu galiba ya benim bildiğim.
Hmm.
Ya zaten bu zamanda da B'de oynamayan da kalmamıştır. Normal oynuyordur bu da.
Allah Allah, B D bitti mi artık?
Yo abi tam hayır tam tersi. Yani turnuvaların çoğu B'de oldu ya. B'de ya.
He.
Yani B'de artık oynayamayan kalmamıştır büyük ihtimalle. Kurt adam eğri kalırsa direkt şey yapalım.
Bakalım. O ya kurt artık şansı hani belki hani diken çarptı diken atmaması gibi bir şey bekliyoruz artık.
Ya da ya da eğri kalır.
Oy çok güzel. Hadi. Ah be kurt güzeldi. Güzel
Ya da yere yapışır eğri kalır belki.
devam. Güzeldi o. Gidiyordu, ne güzel gitmedi. Kafasına basıp bloklamaya çalışıyor ama bakalım. Kurt aman diyeyim, kendin gitme de kardeş.
Hı hı.
Kendin gitme de. Bitti.
Aa e, şey sayılı da.
Ama şey yapacağız. Yine spin round atacağız değil mi?
Bilmiyorum ki öyle, öyle yapıyorlar mı?
Rematch'lerde direkt spin round aç.
Şu an gençler bir şey diyemiyorum. beş iki, pardon beş bir diyemiyorum. Bir konuşsun bakayım Arda. Size ona göre bir şey diyeceğim. Şu anlık videoyu kesmeyeceğim burada. Ona göre size bir şey diyeceğim. Evet Arda'cığım sendeyiz. Ne yapıyoruz?
Ee, şu an yazıyorum abi. Adam remaç diyor normalde de.
Tamam, rematch yapacağız elbet. Spingorant map'inde mi yapacağız?
Hayır remaç şey diyor abi. İki, iki takım da el almasın diyor. Spin go round da yapmayalım diyor.
Tamam olur. dört bir.
Yok abi e, adam soruyor. Şimdi şey yap. Bu ne?
Herkes bir puan mı alsın diyor. Yoksa siz kimse mi almayacak?
Hayır abi. Adam diyor ki ben dedim ki adamı spin go round yapalım. Ko- Kurt'la Neki kazanan geçsin alsın puan dedim. O da diyor ki remaç yapalım iki takım da almasın diyor. Ben sordum. Tamam ben takımıma sorayım dedi adam.
Ha, bakalım o zaman. Bakalım. Ay. Neyse gençler buraları keselim. Ben size diğer turda anlatırım bunları. Haydi görüşürüz. Gençler geldik. Spingorant'a kaldılar. bir ve bir kabul etti iki takım da. Şimdi ben onlarla beraber gitmeye çalışacağım. Tabii onları bloklamamaya çalışacağım. Of çok güzel yerdeyim.
Ben ben zaten en soldayım. Ben de bloklamadan gidiyorum.
Bakalım şu an gidiyorlar.
Helal Kurt.
Kurt önde.
Şu an
Allah seni kahretmesin. Neyse tamam.
Kurt önde abi şu an. Ben şey yapayım.
Evet kurt önde. Şu an ben izleyemiyorum.
Kurt Kurt önde, arkasında şey var.
İz... <laughs> Evet şu an.
Rakip var. Kurt e, şeyin ortada bug'ını yaptı.
Evet kurt gidiyor.
Kurt şu an bayağı önde. İki adım önde.
Kurt aman diyeyim kardeşim. Bak ha bak platformda geldi şansına.
Ve ve Kurt aldı abi.
Helal olsun kurt.
Aa şey attı. Yumruk attı.
Yumruk attıysa biz aldık.
Yumruk attı.
beş beş bir oldu gençler. beş bir biz aldık. Yumruk atmış. O zaman biz diğer turda görüşelim. Evet gençler geldik. Bakalım son tur olacak mı yoksa karşı taraftaki gençler çevirecek mi? Rush Horror geldi.
Oh yeah.
<clears throat> Oğlum bu da bitmez ki lan.
Ben aldım bu arada. He?
Oğlum bitmez ki bu.
Yapacak bir şey yok abi.
Evet tamam. Sezgin'i izledik. <clears throat> Monster'ı izlemedik.
Abi
Monster'dayız. Arda'dayız. Hadi bakalım. Evine geçince ne oluyor kanka? Kardeş? Hı?
bilmem.
Ha.
Abi yumruk yumruk olmadığı için biraz daha rahat oynayabiliriz de. Ben öylesine önde gidiyorum kar.
Aa biri gitti.
Bir, iki kişi gitti.
Biri, iki kişi gitti.
Kim gitti?
İki kişi gitti.
Bakalım bakalım.
dört ve dörtlük bir, e, iki, üç.
Mo Bak Mefe bir, Sezgin iki, Kurt üç, sen dört. Siz hepiniz varsınız.
Karşıdan iki kişi gitmiş.
Hepiniz varsınız.
Aynen karşıdan iki kişiymiş.
Bakalım bu sefer de karşı tarafı izliyorum. O boş yok.
Degidi o boş degidi de.
O boş kardeşimi izliyorum ya bu sefer de. Hadi kardeşim seni izliyorum.
Abi onlar on, oradan ya.
Olsun ya oğlum ne lan? Ya düşman mı lan? Bu da bizden. <clears throat> Hadi o boş sendeyiz.
Sezgin gitme, Sezgin gitme.
Hadi bakalım o boşçuk sendeyiz kardeş. Bakalım. <clears throat> Mefe de geldi yanına. Mefe illa kendini gösterecek.
Of.
Yok abi ne alaka?
Allah. Ee, ee,
Gidiyordu Arda. Şu an bir dakika lan. Biz neden az kişiyiz?
Abi bak çok abi abi.
Ha yok tamam. Bakalım o boş az daha gidiyordu. <clears throat> Son anda zıpladı oradan. Ve Arda gitti.
evet çok saçma bir şey yaptım.
Gençler sayı fazlanıza güvenmeyin bakın.
Aga.
Bak kurt tek başına aldı blokta işte.
Aga.
Ha?
En son sendeydi bir.
Aa onlardan biri daha gitti. Stam gitti. Bakalım üç ve bir. Hadi bakalım o boş izliyorum şu an.
Şuraya
Tamam abi izle şimdi.
Abi adamın ismi bile boş yani.
<laughs> O boş. O boş ya.
O
O boş. O boş. <laughs>
o boş. Yani onun o boş. Yani, o. No, çok iyi bir espri yaptım bu arada.
Bakalım şu an beş bir. Bakalım o boş tek başına alabilecek mi?
Eyvallah.
Yoksa biz altı bir yapabilecek miyiz?
Ben kendim kanka.
Gençler bloklamaya çalışmayın yoksa site gidersiniz. O boş gitti.
Bitti. Cici.
Ve altı bir. Gençler dövüş. Dövüş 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 dövüş.
Kim kime dumduma?
Hadi hadi döv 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 döv. <clears throat>
Mefe dal adamı.
Bak bak.
Mefe Mefe daha git, git dal lan bak.
Ben zombisin. Ben zombi.
Bak dalmazsan var ya döverim ha.
Bak git kurda dal. Oğlum ikinizin sayısı var. Sezgin alsın lan.
Evet evet gelin lan.
Arkadaşım bu Sezgin'e yazar gibi.
Dövün birbirinizi.
Aynen bu oyun Sezgin'e yazacağız gibi.
Hadi bakalım. Aa kurt gidiciydi.
Aa, evet.
Gitmedi. Ge <laughs>
Oğlum blokla Allah belanı Mefe senin. Oğlum Sezgin'e versek iyiydi lan.
Sezgin Sezgin'in yok mu lan şeyi?
Ayıp.
Aa Mefe gitti. Hak etti Mefe bunu.
Allah belanı kurda saldı ya.
Mefe hak etti bunu.
Mefe.
<laughs> Evet gençler çok güzel maçtı.
Mal çocuk.
Mefe.
Karşı takımda tebrik ediyorum. Güzel oynadılar.
Sağlık sizin de.
Neyse abi ben kaçayım birazdan cenazem olacak benim. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi bakayım sen kaç.
<laughs>
Kendinize iyi bakın gençler. Bir de sonra sonraki karşıya görüşmek üzere. Hoşçakalın ve ve bay bay.
Pardon.